Tamam teyze, az duralım bakalım. Teyzeciğim, öncelikle Bafra Devlet Hastanesi olarak sizlere geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olun, Allah razı olsun.
on dört gün e, sürece hastanemizdeki tüm doktorlarımız, çalışan tüm hemşirelerimiz, tüm e, yardımcı personel arkadaşlarımız, yemeğinden tut da temizliğine kadar elimizden geldiği kadar sizlere hizmet vermeye çalıştık.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bu süreçte bir kusur işlediysek affola.
Eksik olma. Eksik olma.
Elimizden geleni yaptık ve bu on dört günlük süreç boyunca siz de koronavirüs mikrobunu yendiniz. yetmiş üç yaşında bir teyzemiz koronavirüs mikrobunu yendi ve hastanemizden taburcu oluyor. Söylemek istediğiniz bir şey varsa kameraya söyleyin.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hiç öyle bir şey
Eve gidiyorsunuz.
istemiyorum.
Evinizde de on dört gün süreyle evinizde Sağlık Bakanımızın talimatlarındaki on dört temel kurala uyuyoruz ve yakınlarınıza da aynı şeyi öneriyoruz. Geçmiş olsun diyoruz. Biz de hastanemiz olarak sizleri alkışlıyoruz. Buyurun. Hasta yakını olarak siz bir şey diyecek misiniz?
Çok sağ olun. İlginiz, alakanız için Allah razı olsun.
Buraya çekin.
Hastamıza çok iyi baktınız. Bize çok güzel bilgi verdiniz.
Allah razı olsun. Allah razı
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Geçmiş olsun. Buyur teyze.
olsun.
Geçmiş olsun teyze.
Sağ olun.
Güle güle geçmiş olsun. Haydi bakalım.
Hayırlı günler.
Gönder.
Kapatalım.